Merhaba arkadaşlar, ben Izzet Yüksel. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size 3 çok etkili karın egzersizi göstereceğim. Bu egzersizler klasik mekiklerden çok daha faydalı. Evde spor hareketleri videolarını hepsini yukarıda kartta bulabilirsiniz. Egzersizlerde core slider'ları kullanıyoruz. Core slider'larınız yoksa peçete de kullanabilirsiniz. Core slider'ları bu bölümleri halı için kullanıyoruz. Bu bölümü parke veya fayansta kullanabilirsiniz. Size iki alternatifini de videoda gösteriyorum. Direkt birinci egzersize geçelim. Başlangıç noktamız şınav pozisyonu. Yani ellerimiz göğüs kısmında duruyor. Vücudumuzu gergin tutalım. Omuzlar biraz arkaya doğru ve karın ve sırt yani core bölgemiz tamamen sık olsun. Vücut gerginliğinizi sakın kaybetmeyin. S formunu korumaya çalışın. Birinci egzersizimizde bacaklarımızı kırarak öne doğru çekiyoruz. İkinci egzersizimiz biraz daha zor. Burada bacaklarımızı oldukça düz tutmaya çalışıyoruz ve bacaklarımızı düz şekilde öne doğru çekiyoruz. Üçüncü egzersizimiz aslında mountain climber ama core slider'larla yapıyoruz. Bu egzersizde tek tek dizlerimizi öne doğru çekiyoruz. Bu egzersizi biraz daha zorlaştırabiliriz. Bacaklarımızı yani dizlerimizi öne doğru çektiğimiz zaman vücudumuzu yavaşça yana doğru çevirip böylelikle yan bölgemizi biraz daha çalıştırıyoruz. İsterseniz bu egzersizleri ayrı ayrı yani 10 tekrar yapıp ara verip set halinde çalışabilirsiniz. Veya şimdi size gösterdiğim gibi her 3 alternatifi de arka arkaya yapabilirsiniz.
Egzersizler klasik mekiklere bakarak çok daha etkili. Çünkü tüm egzersizler boyunca tüm vücudumuzu çalıştırıyor. Ben size klasik mekikler yerine bunları öneririm ama tabii ki klasik mekikler de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.